Selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Video bildirimleri açıp kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Sizler için çok güzel yepyeni Demet Özdemir'den çok güzel kareleri paylaşıyorum. Demet Özdemir'in nişan gününden güzel kareleri sizler için bir araya getirdim. Umarım beğenirsiniz. Evet arkadaşlar, Erkenci Kuş dizisinde sevilen Demet Özdemir ve birçok dizilerde de rol almış, birçok kendi özellikleri de vardır. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olup videolarımı izlerseniz çok sevinirim. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.